Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız. Birinci oyunumuz arkadaşlar şey oynuyoruz. Yuk oynuyoruz. Benim kanalımı bilenler biliyor. Tekrar adını söyleyeyim. Ömer Sarıkaya otuz iki otuz yedi kırk beş. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir şey oynayacağız arkadaşlar. Otobüs oyunu. Ben küçükken bu oyunu çok oynardım ama oynardım. Ama hiç büyük otobüsüm olmadı arkadaşlar. Sürekli küçük otobüslerimde vardı. Yani sadece alabildiğim bir tane büyük otobüs vardı. O da onu da şimdi sizlerle göstereyim. Şimdi neredeyse oynadıkça daha da çok oyun oluyor ve daha da çok otobüs kazanıyorum arkadaşlar. Benim birinci otobüsüm buydu. İlk göz ağrım diyebilirim. İkinci otobüsüm demiştim ya en büyüğü, büyükler, en büyük buydu arkadaşlar. Ama şimdi şuna baksanıza. Üçüncü göz ağrım bu. Yani bunu, bunu da sevmiyorum. Ve dördüncü göz ağrım Mercedes. Ve son göz ağrım arkadaşlar iki katlı otobüs. Şimdi arkadaşlar e, şimdi sefere çıkacağım. Sefere çıkmadan önce yemek alayım. Dondurma alacağım bir tane. Yolculuk sırasında şey yapmak için bir tane kola alıyorum. Bir tane de şey alıyorum. Son bir istek hakkımız kaldı. Tabii yolda acıkıyorum. Acıkan olursa bir tane de şey alıyorum arkadaşlar. Hamburger. Arkadaşlar Kocaeli'den Tekirdağ'a yapacağım. Bir dakika. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye geçeceğim. Şirket çaydı. Arkadaşlar yani bu oyunu oynarsanız umarım siz de zevk alırsınız. Ben yani oynarken çok zevk alıyorum. Yani arkadaşlar siz, sizin de oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Oynarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Oynar yani bu, bu oyunun yenisi de çıktı mesela. Tır, Tırlar iki oyunu var. Ama ikinci yani tır oyununda gelmesini istiyorsanız aboneyi patlatın. yüz bin ve ne yüz bin arkadaşlar pardon. beş yüz abone gelirse sizlerle beraber onu da çekeceğim. Arkadaşlar şimdi seferimize çıkalım. Ba- bazen arabamı park edemiyorum arkadaşlar. Arabam çok büyük çünkü. Arkadaşlar yağmur mu yağıyor?
Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor. Şöyle çarpalım. Işıkları arkadaşlar giderken kapatacağım. Yani çünkü ışık da gözüme vuruyor. Arkadaşlar bir saniye şu klimayı açayım ben. Şu buzları şey yapacağım, erisin. Arkadaşlar şimdi yolcu otobüsü alacağım ve Kocaeli'ye gidiyorum. Kocaeli yani benim iki ben daha daha çok otobüs almayı düşünüyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar yolda bu otobüsü de yıkayayım. Yıkayacağım, çok şey oldu. Arkadaşlar yetmiş altı kişilik otobüsüm yetmiş kişi bindi.
Rota oluşturuldu.
otuz beş lira bir bilet parası ne kadar yapıyor arkadaşlar? yedi yüz yedi yüz kaç yapıyor arkadaşlar? yedi yüz bin dört yüz bin dört yüz bin dört yüz iki bin arkadaşlar iki bin sekiz yüz lira falan yapıyor ama ben yani daha da para kazanmak için video izliyorum arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar bu oyun ger- gerçekten çok zevkli, ben bile oynarken şey yapıyorum. İşte müzik ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben ilk başladığım zaman arabayı çok vuruyordum duvarlara. Yani bazen arada sırada vuruyorum. Bir de şöyle bir hata buldum arkadaşlar. Şu hata, bu hata yani çok şey ya, o şeyden çıkarken yokuştan bazı şey oluyor. Mesela onu da şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Yani bu otobüsü ben seviyorum arkadaşlar. Hatta şimdi yemek servisi yapalım arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Arkadaşlar şimdi servisimizi başlattık. Tabii yetmiş kişi. Arkadaşlar şöyle sinyalimizi de verelim. Arkadaşlar dediğim gibi beş yüz abone gelirse Allah bu bunun Türkiye'mizi çekeceğim arkadaşlar. Yani aboneyi patlatın arkadaşlar ya. Patlatın aboneyi ya. Allah yine çarptım arkadaşlar. Yani patlatın.
Hakikaten şu beş yüz abone yani arkadaşlar benim bu benim altıncı videom. Ben bu kanalı açalı iki üç gün oluyor. Arkadaşlar hayallerim benim yüz, yüz bin plaket oldu. yüz bin plaketim olması. Ben böyle isteğe bağlı. Mesela bugün yok çekeceğim. Yarın Minecraft yani Minecraft çekeceğim. Hayatta kalma çekeceğim. Yani güzel güzel seriler çekeceğim arkadaşlar. Oyun videosu da gelecek. Yani oyun videosu derken şöyle arkadaşlar, Kenan'la dart oynamayı düşünüyorum yarın. Dart oynayacağım Kenan'la. Efendim abla? Ben de geliyorum. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi Kocaeli'ye gidiyorum. Ko- size göstereceğim. Arkadaşlar. Yani bu uygulama gerçekten çok içeki, çok beğeniliyormuş. Yani arkadaşlar benim ben şeye gelince Kocaeli'ye gelince arkadaşlar çekiyoruz. Arkadaşlar bazı yerleri alamıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunu oynuyorum ama bu oyunu çok seviyorum yani dediğim gibi. Yani beş yüz bin abone beş yüz abone gelirse sizlere söz verdiğim gibi yapacağım. Dediğimi yapacağım. Yani tır, bunun tır çevir şeyini çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin ablam geldi. Ablam bir tabernemle maliye turlayacakmış. Ben gitmedim daha doğrusu çünkü ben video yüklüyorum. Yani arkadaşlar bunu size söyleyeyim ki her gün bir video veya her gün iki video çekeceğim. Yani isteğe bağlı. Şu an arkadaşlar Galatasaray stadyumunun önünden geçiyorum. Galatasaraylılara çarpıyorum arkadaşlar. Ha, Galatasaraylı değilim ben, Fenerbahçeliyim. Ama Galatasaray'da yani Fenerbahçe'nin böyle şey gibi arkadaşlar, arkadaşı gibi bir şey. Yani ben ki gerçi çok seviyorum. Yani Galatasaray yani aramızda bazı meseleler geçti, kavga yaptık ama arkadaşlar Fenerbahçe ile Galatasaray sanki kardeş gibiler arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu oynarken buradan bizim eksik bir arkadaşımız var. Kenan mesela şimdi ben Kenan'la kardeş değilim. Ama bazıları diyor ki sen Kenan'la niye sürekli video çekiyorsun? Arkadaşlar Kenan yani bana videolarımda yardımcı oluyor. Yani yardımcı olduğu için de ona da video çekiyorum. Yani benim yardım olmayacak biri yok. Bana yardım edecek hiç kimse yok. Yani arkadaşlar Kenan, onun kuzenini de seviyorum, Mişel. Yani onunla da bugün mesela futbol videosu çektim. Yani ben de ben de sevdim. Arkadaşlar ben yüz bin bana yüz bin plaketi gelirse onu bu kanalda beraber açacağız arkadaşlar. Ha mesela ben gittim ne aldım? Tablet aldım diyelim. Onun açılım videosu. Mesela arkadaşlar şey düşünüyorum. Bisiklet, bisikleti almayı düşünüyorum. Bisiklet aldığım zaman bunun şeyi yani tanıtım videosu da gelecek. Tanıtım videosunu yapacağım. Şimdi bisikletim bugün tekeri patladı. Yarın yaptıracağım. Yani arkadaşlar çok bıktım ya. Sürekli bu teker yani benim ağırlığımı taşımıyor, patlıyor. Ben de, yani benim içimi görüyor ama yani gerçekten de çok şey oluyor. Arkadaşlar birazdan yemek şeyine duracağım. Arkadaşlar bakın. Mesela yavaşlıyorsun değil mi? Buraya bazıları hızlı çıkıyor. Şöyle çıkıyorsun ya bak. Araba böyle yatacakmış gibi oluyor arkadaşlar. Bir de her oyuna girdiğim zaman buraya araba otobüs park ediyorlar ve buradan dönemiyorum arkadaşlar. Bakın mesela dönüyorum ama bak. Burayı da biraz daha geniş yapacağınız iyi olacak arkadaşlar. Ben buraya giremediğim için kamerayı böyle yapıyorum. Mecbur böyle yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü yani giremiyorum. İçten de göremiyorum. Çok. Arkadaşlar arabayı çarptık. Arkadaşlar bunu buraya çokacağım. Hadi. Şöyle.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Arkadaşlar şimdi çarptık. Şöyle molayı atlatalım.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Arkadaşlar e, ben tuvalete gidiyorum.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tuvalete gidip geldim. Özür dilerim sizlere. Arkadaşlar iki dakika tabletimi şarja takayım. Arkadaşlar ben bu videoya yani bu videoyu yapmak için o kadar uğraşıyorum ki neredeyse bir saat bunun indirmesi sürüyor arkadaşlar, bu videonun indirmesi. Yani bize beş yüz abone çok mu arkadaşlar? beş yüz. Bak fazla istemiyorum. YouTuber'lar genellikle on milyon yani on binin üstünde isterler. Ben sadece beş yüz, beş yüz, bir, iki bin o aralarda istiyorum arkadaşlar. Bakın mesela iniyorum ya. Diğer ben onun diğer tarafından insem böyle sürtüyor arkadaşlar. Teker. Arkadaşlar sizi buradan seviyorum. Umarım bir gün ben de Enes Batur gibi, Şefa Kındır gibi
Sağdan çıkın.
ünlü olacağım. Arkadaşlar Şefa Kındır yani acayip şekilde şeyler çekiyor. Mesela Murat Sungurtekin, Şefa Kındır'ı izleyenler bilir. Enes Batur'u izleyenler de bilir. Mesela arkadaşlar Murat Sungurtekin kendi halinde bir insan. Aynı benim gibi mesela arkadaşlar. Benim ben anneme mesela babama bir şey deyince babam al, hayır demiyor. Tamam oğlum alalım diyor ama diyelim parası yok. Oğlum onu alma başka bir zaman alalım der ama sözünde tutar yani.
Murat Çungurtekin yani ne bileyim elli yaşlarında. Mesela Şafak Kındır'ın bir çocuğu var. O karışma ben de o şeyi izleyenler bilir. Yaş yetmiş ama iş bitmemiş. Ben de bunu Murat Çungurtekin'e diyorum. Yaş elli ama iş bitmedi. Arkadaşlar şu an geldik Kocaeli'ye arkadaşlar. Arkadaşlar yani dediğim gibi biraz para biriktireceğim ve bu otobüsü de değiştireceğim. Bunun lüksünü alacağım. Yani sizlere ne kadar şey yapabilirsem yapacağım arkadaşlar. Bu, bunu ben yaparken sizden abone istiyorum arkadaşlar. Bir, bir beş yüz abone çok mu? Geldik işte arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar Kocaeli ilimize girmiş bulunmaktayız.
Varış noktasına ulaştınız.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne de buradan selamlarımı gönderiyorum. Bir de bu oyunda şey istiyorum arkadaşlar. İlden ile mesela çarpmak istiyorum ama pahalı. Pahalı yani paralıya çarpmışlar. Arkadaşlar. Her şey şimdi para olmuş meş yani arkadaşlar. Ben bile şaşırdım yani. Arkadaşlar. Yani bunların çarptığı çok şey.
Yepyeni bir deneyim. Sırma karma.
Mesela arkadaşlar ben bu videoyu çekerken çok emek harcıyorum ya. Yani neredeyse bu videoyu yapmam benim yirmi otuz yirmi otuz T L'mi alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi paramı alacağım. Ne kadar arkadaşlar? sekiz bin yedi yüz kırk dört lira. Arkadaşlar videom bu kadardı. Sizlere buradan selamımı gönderiyorum. Arkadaşlar. Hoşça kalın.